Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin ikinci bölümündeyiz. Bugün sizlerden ne yapacağımdan bahsedeyim. Tek görev yapacağız zaten. Da başka yapacak bir şey yok. Bu bölümde çok bir şey olmayacak zaten. Ee, o yüzden beklemede kalın. Bir dahaki bölümlerde zaten daha heyecanlı görevler gelir. Bu görevler çok iyi görevler değil arkadaşlar. Radyoyu kapatalım. Ee, ne Simeon'un görevi var arkadaşlar. Simeon'un. Bakalım hemen gidelim hatta şuradan. İşaretleyelim. Bulabilirsem. Bulamadık buradan. Bir şey olmaz zaten. Yakın arkadaşlar. Simeon'un görevi işte araba falan arkadaşlar. Zaten birazdan göreceksiniz. Gidelim hemen. Franklin arabası çok güzel. Gerçekten. Zaten hiçbir söz yok araba.
Woo, too close.
Arkadaşlar G T A beşi sevmişsiniz arkadaşlar. O yüzden ben de hızlıca getireyim, getireyim dedim. Daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım görevden ne yapacağız? Yine hemen. Simeon'un burada. Simeon. Vay vay vay.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you. So good.
So good.
Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working.
Arkadaşlar buralara geçebiliriz. Çok önemli değil buralar zaten.
What we waiting for? Magellan Ave, nigga.
Vespucci Beach.
Vespucci Beach.
Lamar'la gideceğiz galiba.
And you still rolling with that old Latin ass hair?
Biz, biz şu arabayı alalım, çok güzel araba.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Bir de Simeon araba mı neydi galiba? Lamar.
Never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Yürüyelim bakalım. Gidelim işte.
Hey, wasn't that
F P S ona söyleyeyim, çok güzel oluyor
Fuck, man!
wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
arkadaşlar. Şimdi konuşuyorlar bizimkiler. Daha çok dediğim gibi
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
daha çok G T A istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın.
Nigga, I don't give a shit.
İsterseniz e, online diye getirebilirim arkadaşlar.
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
E, Plus alıp. Yani çok arkadaşım yok. Yani oynayamıyorum yani.
We ain't Girl Scouts.
Hatta PlayStation oynadığım için.
Yeah, okay, but I ain't so sure about that.
Yani arabaların garajımı gösterebilirim çünkü oynuyordum bir ara.
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells?
Plus alıp oynayabiliriz. Ay şey yapabilirim yani.
He just put a dub down on this bike.
Oynayabilirim arkadaşlar. Hem siz de görmüş olursunuz online'ı.
twenty G?
With a three G note?
İster yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
That motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
Az kaldı. Birazdan gel oradayız.
All right, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama.
Güzel. Allah, polis geldi. Çok kötü söylüyorum arkadaşlar.
We can't take no cops to this shit.
Neyse ben yeri biliyorum aslında. Allah, polis geldi. Ciddi misin ya? Yok artık. Biz kaçarız şimdi. Şurada bir yerde yer zaten. Aynen geldik. Aynen burası. Heh. Buradan girelim oraya. Ha bura bura arkadaşlar. O yüzden oynadığım için biliyorum arkadaşlar.
Man, this ain't employee of the month behavior.
Gel Lamar.
Get your ass In here.
Gelecek mi acaba? Gel.
What the fuck is wrong with you, man?
Salak ya.
Can you take this shit serious for one second?
Return to Lamar.
You took the wrong fucking turn, you fucking asshole!
Jesus.
Ne oldu ya? Komşular seni fark et diyor arkadaşlar. Niye böyle oldu ben de anlamadım. Ya polis yanlışlıkla yakalandık ama. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hmm, bu inşallah bitirebiliriz bu G T A beşi. Oraya kadar gider inşallah. Hem arkadaşlar siz bir daha bekletmeyeyim isterseniz.
What we waiting for? Magellan Avenue, nigga. Vespucci Beach.
Ben oraya gideyim, hemen geliyorum.
And you still
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Lamar'ı takip edeceğiz.
repeat after me.
Zıplayalım hemen. Lamar ne oluyor ya?
Think this crazy motherfucker wants something.
Bu sarhoş bir adam.
Hey, what's up, homie? You all right?
No, wait, wait, away from me!
Ne oluyor oğlum sana? Niye alkol içiyorsun lan?
I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Niye içiyorsun alkol?
Be cool, nigga.
Oğlum,
Jesus.
deli bunlar ya.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Ay.
Man, I don't like this shit one bit.
Koşalım ya. Orada araba var. Gizli görevdeymiş.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Görevdeymişiz gibi.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
Ay ay.
This is a routine lick, dog. Chill.
Do them Vagos look routine? This a shady-ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up. It's in one of these lockups.
Yanlış açtım ya. O değil ya. Bekliyoruz boşuna.
It got to be this other one.
Şu arkadaşlar.
If that wasn't it, hello?
Açalım hemen.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Oh, man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Hello amigos. Bir dakika silah alalım.
Last damn Just our luck, homie.
Öl bakayım.
Let's find your bitch ass some cover.
Vurduk galiba. Öldü. Koş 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 koş.
You's an ugly motherfucker.
Öldü.
Eduardo, it's just another day at the motherfucking office.
O da öldü.
We got to move.
O işte bu be. Burası çok güzel arkadaşlar.
Follow me. Let's get through this. Damn, man.
Güzel.
Just when I thought this shit was clearing up.
So much for legit work.
Orayı ne sıktım ya. Nerede adam? Şu an göremiyorum.
Get the fucking head.
Down.
Hadi bakayım. Ya yok artık ya.
Thanks, man. Up there, to the right.
Karda.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass.
Canım çok az ya.
You the new kind of hook, motherfucker.
Canım dolması lazım ya. Güzel. Çok iyi aldık.
Check that dope. They trying to mash on you.
Öl bakayım. Öl.
Get that car, they trying to get out of here.
Sık arabaya, sık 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 sık.
Man, fuck this.
Sık sık sık.
Some more of them niggas.
Sık sık. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Shoot the gas, homie. Homie, get out.
Arkadaşlar ölüyorum.
Oh, shit. Give a brother a hand.
Oo, ölüyordum. Pardon arkadaşlar. Nasıl kötü oynayabilirim.
Hit the floor, homie.
Şu arabaya sık sık.
I'ma smoke your ass.
Çok iyi olacak. Ve işte bu. Patlıyor.
You deadly motherfucker.
Öldü.
Genius, keep your head.
Allah.
You'll get P C'd up in the end, nigga.
Öldü.
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came in for a bite.
Arkadaşlar burada normalde adamı takip edecektik.
Oh, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
Ben direkt öldürdüm.
All right, I see you over there.
Öldürünce daha şey oluyor. Biz hemen gidelim hatta. Uğraşmayalım. Radyoyu kapatalım. Buraya şimdi şey, araba yıkama yerine gideceğiz arkadaşlar.
Calling me back about...
Allah'ım hala bulacağız oradan sonra. Motor da fena motor zaten artık bizim motorumuz olacak. Simeon galiba bize veriyordu. Evet, bizim. Yani bizim motorumuz doğru. En başta Franklin oluyor zaten. Ondan sonra karakterler açılıyor. Daha çok var diğer karakterler çok yok ama yakında da Michael falan gelecek arkadaşlar. Belki bu bölüm görürsünüz. Ona göre de izlersiniz zaten.
Hey, come on, move!
Adamı öldürdük. Pardon arkadaşlar. Yeminle de. Arkadaşlar biraz sıkıcı olduğu için ben direkt geçeyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Biz ondan önce yola çıktık ama yine geldi vallahi bize.
You a psychopath. You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie.
Şu an görüşüyorlar arkadaşlar. Konuşuyorlar. Ben geleceğim. Yani alt yazı olsa belki çevirebilirdim ama ya çok şeyim yok arkadaşlar.
I ain't down with licking no more.
Bundan sonra ne görev var? Bir soru işareti var. Biz yine Simeon'a gidebiliriz arkadaşlar. Simeon şu an bizim için daha iyi. Hem belki o göreve gelmiştir. Kapatalım radyoyu. Pardon. Arkadaşlar gerçekten G T A güzel bir oyun. Ben bayağı iki üç kere bitirmiştim arkadaşlar. Ya hikayesi güzel, çok güzel hikayesi var. Hem yani çok iyi seçimleri olsun. Kırılıyor mu burası? Kırmıyormuş. Arabayı park edelim. Simeon'un yanına gidelim.
Don't like me because you think that I am an Arab.
Simeon.
Excuse That Boy, I am his mentor.
Şu an araba satıyor arkadaşlar.
I am so
Bakalım ne görevi? Aynen.
Mister Kenneth.
Arabayı çalmaya gideceğiz arkadaşlar. Sarı arabayı. Arkadaşlar biz oraya geleyim hemen. Pardon arkadaşlar. Ee, ha, arkadaşlar biz oraya gel geldiğim an geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Burada şey var. Bahçıvan. Onu bayılacağız galiba. Hemen sessizce gidelim arkasına. Çimleri şey yapıyor. Güzel, bayılttık. Köpek mi var? Garaj açılmıyor zaten. Dur. Ne garaj açılmıyor şu an. Zaten biraz şey göster. Bak içeride arkadaşlar araba var gördüğünüz gibi. İşte onu almaya geliyoruz arkadaşlar. Hatta satmıştık önceki bölümde izleyenler varsa. O yüzden buradan çıkacağız. Güzel.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Şimdi burada Tracy ile Jimmy var.
He said I had a massive.
Aynen.
Jimmy called me a bitch.
He tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas. <laughs> L O L, you suck fat man's
Gizlice gitmemiz lazım. Tracy burada.
I still love him though.
Çok tehlikeli. Bir şey demek istiyorum. Yok demeyiniz.
Thank you, coach.
You're a real pro, Missus Real pro.
Burada bir şeyler yapıyorlar başlarına arkadaşlar. Hemen basalım gaza. Arkada birisi var. Kim acaba? Birazdan göreceğiz galiba. Bir şey koymuşlar herhalde. Hemen gidelim. Of. Simeon arıyoruz arkadaşlar. Aldık arabayı.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back.
Allah Allah, pardon.
Yeah, if you actually bring the
Adam konuşuyordu ya.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street.
Kapa ya, ne boş konuşuyor. Allah.
That's a nine
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Michael.
Pushed against your skull. Uh, well, look around. You just keep driving where you're going.
Michael. Michael.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely.
Şimdi Roswell çok güzel arkadaşlar.
My son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit. Hey, you're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
Güzel.
I appreciate a kid who
Bunlar konuşuyor arkadaşlar.
follows orders without taking responsibility.
Arada bir göstereyim. Bakın hatta.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Acaba vurur muydu yani başka bir şey olsaydı?
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Da bundan sonra kanka olacaklar. Bildiğin.
Who gives you the slip?
A car,
Easy.
a car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Easy.
So this businessman, he look legit to you?
Semiyan.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Ben fren yapalım. Şimdi ne olacağını izleyelim arkadaşlar.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Endişelen duyduğuma göre.
That the place?
Şimdi ne yapacağım?
Yeah, this the place, man.
Çok güzel arkadaşlar burası.
Cool.
Burayı dikkat edeceğiz yine arkadaşlar.
Drive in. Right through the fucking window. And fast. Yeah, I still got this gun to
Şimdi izleyelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Oh, shit!
Arkadaşlar bu sahne çok güzel. Kemer sahne.
Franklin! What the fuck are you doing?
Franklin.
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
Araba gitti.
I always trouble big for a job well done. Now get out of here, kid.
Para verdi bize ama. <laughs>
You motherfucker!
Şimdi. Şimdi gel bakayım Simeon.
See now, you've pissed me off.
Gel bakayım. Öldü ki.
Fraudster punk!
Öl lan. Öl. Öl.
Recognize this car?
Ölüyor.
Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
E vuruyoruz işte, pardon ya.
You fucking racist.
Hadi. İşte bu.
I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
Arkadaşlar bu sahne çok güzel ya. Çok fena dövüyor. <laughs>
I agreed to financing I have the signature.
Çocuğun arabasını çalıyordu yani.
Yeah. He
Geçtik hemen. Ve arkadaşlar bu görevin sonunda bize açılanları söyleyeyim. Michael karakteri açıldı arkadaşlar. Michael karakteri. Artık hem Franklin'le hem de Michael karakterini geçebileceğiz. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Daha çok böyle G T A beş videolarını ve daha farklı oyunları isterseniz yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Ve bye bye.